Belalı şey evinde büyük para saklamak. Belalı şey. Ne mutlu varını yoğunu sağlam bir yere yatıranlara. Evinde cep harçlığın olacak yalnız. Tam yetecek kadar. Koskoca evde emin bir deli paradan bu.
Bu tür oyunların Türkiye'de Türk geleneksel tiyatrosunun yanında, Türk klasik tiyatrosunun yanında dünya klasiklerinden bir tanesi olduğu için de önemsiyorum. Çünkü bu oyunlar gerçekten 400 yıldır, 500 yıldır var olan ve içerdikleri anlam nedeniyle bugüne kadar kalmış oyunlar. O yüzden çok önemli. Kızı yolladık oradan bir yerden diye düşün. Oradan böyle yürürken...
Şöyle diyeyim yani.
Ben de mi onu yolladım buradan?
Hayır, diyorum ki mesela sen oradaysan şey burada dursun.
Aman.
Mustafa burada dursun. Böyle gel ya da şuradan gel. Daha güzel.
Söyle bakalım Frozi, ne haber?
Olur şey değil.
Devlet tiyatromuz biliyorsunuz hem yerli yazarlara hem dünya klasiklerine repertuarında yer veriyor. Turnelere de götürüyoruz, sezonumuzda da devam ediyor. Size şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki neredeyse biletlerimiz yok satılıyor. Seyircilerimizin büyük ilgisi var. Ben tiyatro severlere de çok teşekkür ediyorum bizleri yalnız bırakmadıkları için.
Klasiklerin yapılmasını çok önemsiyorum. Hem dünya edebiyatını bütün ülkemizde paylaşmak hem de kendi oyunlarımızı tekrar tekrar yeni gelen nesillerle paylaşmak adına çok önemli.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.